Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kova burcu ve yükselen Kova burcu için tarot açılımı yapıyorum. Açılımımız arkadaşlar 11-16 Kasım için olacak. 11-16 Kasım aslında bu hafta için ama biraz geciktiğim için salı gününden itibaren başlıyorum. Bakalım Kova burcu bu hafta sizin için nasıl geçiyor, neler öngörülür? Önce bir geneline bakalım. Neler görünüyor. Sonra detaylı her konuda ilgili bir detaylı bir şekilde bakalım. Meleklerin mesajı. Meleklerin mesajı. Dedim ki bu hafta bazı bir yerden işaretlerinize dikkat etmeniz. Bu da yerde bir sana sanki bir mesaj veriliyor olabilir bak. Bazı işte işaretler, bir şey tesadüf önünüze çıktı olabilir. Bu hepsi bir meleklerden sana gönderen bir mesaj olabilir. Ve bunlara dikkat edeceksiniz. Kovalar, duygu aktarımı, saklanan gerçekler, bazı saklanan gerçekler var. Ve burada duygusal bir duygular saklanan gerçek bir duygular saklanıyor. Belki sen bir gerçek duyguları saklanıyor ya birileri sana gerçek duygu saklıyor olabilir. Ay, gizli duygular bakar mısınız? Duygu aktarımı, saklanan gerçek, gizli duygular. Biraz önce ne dedim? Gizli bir duygular olabilir ve gerçekten burada da karta çıktı. Gizli bir duygular ya da dediğim gibi bu hafta ben size öyle söyleyeyim. Herhangi bir duygularla belki paylaşmamanız gerekiyor. Bazı bir şeyle saklayacaksınız. Ya da birileri senden bazı duyguları saklıyor olabilir. Gerçek bir duyguları saklıyor. Sana bir duygularla paylaşıyorsa bu duyguları gerçek olmayabilir. Aslında bir duygu, gerçek bir duyguları saklı. Ve dediğim gibi bu hafta bazı işaretlere dikkat etmeniz gerekir. İç sesinizi de dinleyin arkadaşlar. İç sesin olarak da bir işaret gelebilir. Evet, bakalım bu haftada kovalar, önemli konular, önemli olaylar sizin için. 1, 2, işler, parasal durumu ve özel hayatından dair gelişmeler. Bakalım önemli konular nedir? Asa yedilisi. Asa yedilisi bir rekabet görünüyor arkadaşlar. Bir mücadele görünüyor. Belki bu hafta bir sınava giriyorsun. Herhangi bir kura, herhangi bir net çalışıyorsa denetleme de olabilir. Ve ayrıca burada kartımız her zaman diyor ki üzerine bir şey atılabilir. Biz üzerine birileri bir konu suçlayabilir. Ama bu senin suçu olmadın. Ve bundan dolayı biraz kendinize korumanız gerekir. Kendinize koruyacaksınız, işinizi koruyacaksınız. Sizde sorumlu olan şeyler korumanız gerekir.
Asa kraliçesi ayrıca asa grubu kişilerle bazı anlaşmazlıklarınız olabilir. Bu kişi birazcık asa, özellikle unutmayın ki ateş grubu insanlar, kovalar bu hafta sizin için bir rakip. Ve bu kişiler senin ki elindeki olan şeyler almaya istiyorlar. Ve bu asa grubu, ateş grubu insanlara mutlaka dikkat etmelisin. Bunlara birazcık mesafeli davranacaksınız ki çünkü unutma bu senin bir rakibi ve sana olan işini ya da başka bir şey almayı isteyebilir, gözünü koymuş. İşleriniz bakalım Joker kartı bize der ki bir yeni bir başlangıç, yeni bir iş, yeni bir fırsatlar ve bir işle ilgili yeni bir alanda, yeni bir bölümde iş ilgili işe girebilirsin. Deli kart ayrıca burada görünüyor ki yeni bir fırsatlar. Hiç gitmedi mesela bir hiç yapmadığı işler sana bir görev verebilir. Bir iş ilgili seyahat olabilir ama hiç yapmadığı şey. Çünkü sıfır demek ki de bu iş ilgili ya da hiç tecrübe yok ya da hiç yapmadığın şeyler sana bir iş ve görev verebilir. Onun için biraz da bu konuda dikkatli olmanız lazım. Birileri için riskli işler de olabilir. Yolculuk arkadaşlar, yolculuk var. İş için yeni bir yere taşınabilir ve iş seyahatine çıkabilirsin. Dünyayı keşfetmek sizin başarılı olmanız için gerekli deneyimleri kazandıracaksın. Sıkışmış, mevcut duruma sıkışmış kalmış hissediyorsun ancak seçenekleri var. Şimdilik sahip olduğunuz işi kururken başka iş arayın. Perspektifler olmak istediğiniz yere ulaşabilmek için olay bakış açısı değiştir. Bak yes, yes yeni düşüncelerle gelin. Her yeni gelişme sizin için aynı zamanda bir fırsat. Parasal durumu sen bir büyücüsün. Ne demek bu hafta para kazanmak istiyorsun? Biraz yetenekleri kullan, yaratıcı gücü kullan ve inan ki kazanırsın bu hafta. Ayrıca para konusunda yapman gereken şeyler yapacaksınız. Özel hayatına dair bu da şövalye, para şövalyesi. İlişkilerde bir kıskançlık olabilir ya da ilişkinize birazcık bu hafta durgunluk içinde olabilir. Ne demek? Sıradan bir hafta içinde sizin için olabilir ve burada görünüyor ki para şövalyesi bir de sana bir belki bir şey söylemek istiyor, bir adım atmak istiyor ve bunun için doğru bir zaman bekliyor. Çünkü para şövalyesi her zaman bir durgunluk, duraklama. Dedim ki belki bir var, partnerin var, eş, sevgilin var ve bu kişi sana herhangi bir adım atmak istiyor ama doğru bir zaman bekliyor.
Demek ki saklanan bir duygular var. Ben de sana gerçek bir herhangi bir duygular var ve birbirinize iyi geleceksiniz. Aile konular mesela barış sağlanıyor. Bak barışacaksınız kovalar. Yeni biriyle ayrıca tanışabilirsiniz. Barışmak isteyenler bu hafta barışmak için çok doğru bir iyi bir hafta. Ama doğru zaman, doğru zaman hareket etmek, doğru zaman adım atmak çok önemli burada. Salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar. Bakalım salı nasıl bir gün bugün? O bugün asa üçlüsü, bak bakar mısın? Güzel bir gün, başarılı bir gün, iş konusuna başarılı bir gün, bazı güzel bir gelişmeler olabilir. Yollarınız var, planlarınız ilgili bu hafta salı günü için planlarınız varsa bu planlarla ilgili bazı gelişmeler olabilir. Ya geleceğine dair bir planlarınız varsa bunlar bazı gelişmeler olabilir. Çarşamba güç kartı, güzel bir tekrar enerjilisiniz, güzel bir gün. Bu özellikle bu güçlüsünüz bak. Gücünüz var çarşamba günü. Özellikle herhangi bir sorunuz varsa bunları çözmek için zaman ayrılık özellikle çarşamba günü. Ve bu gücünüz, sevgi gücü, iletişim gücü, anlayış gücü, bunu kullanarak bütün sorunları kolayca çözebilirsiniz. Perşembe burada ikilem görünüyor. Birazcık böyle dengesiz bir gün, bir iyi bir kötü, böyle bir stabil bir gün olmayabilir. Ve buradan böyle ikinci kez bir şey olabilir. Cuma. Cuma bir bak yeni biriyle tanışabilirsin. O kişi hoşuna bak yeni bir duygular ortaya çıkışı ve kupa prensi bir iletişim, bir konuşma biriyle olacak. Bu böyle çok tatlı bir konuşma, güzel sözleri içeri olacak bir konuşma. Ya da bir küçük bir ufak bir hediye alıyorsun. Birileri sana bir hediye veriyor olabilir. Cumartesi adalet kartı. Cumartesi böyle bir adaletli bir gün. Bazı bir yüzleşmeler, açık konuşmalar olabilir. Ya burada vereceğiniz kararları biraz adaletli olmayı kendinize karşı başkaları tarafta. Ve cumartesi günü ne ekersiniz onu biçersiniz arkadaşlar. Herhangi bir sonucu alacaksa unutma bu sonucu senin ürünü ya da geleceğine dair bir bazı sonuçlar almak istiyorsan buna dikkat etmeniz gerekiyor. Cumartesi günü bak ne yaparsınız, ne söylersiniz onun ilgili bir hesap vermeniz gerekir. Sana geri dönecek bak unutma. Çarşamba, cumartesi böyle bir gün. Bir şey söylerse birkaç yıl, birkaç ay sana bunu geri dönecek. Onun için burada dikkat etmeniz lazım. Ve pazar günü ay kartı. Ay kartı biraz böyle belirsizlik, bazı Saklı gizli şeyler özellikle var. Ay kartı bak, pazar günü öyle bir gün, karışık bir gün ve bütün tabloyu göremezsin. Gerçek insanların yüzünü göremezsin. Bunlar için bir şey senden saklayacak. Gerçekleri saklayacaklar. Gizli duyguları saklayacak. Çünkü ay kartı her zaman bize bazı şeyleri kapatır. Arka tarafa göremezsiniz. Böyle bir açık bir gün değil. Onun için pazar günü unutmayın ki biriyle bir şey söylüyor, bir şey böyle bir davranışlar görürsen unutmayın ki bu insan gerçek bir insan değil ve gerçek anlatmadığını. Evet arkadaşlar, bugün de açılımımızı sona erdi. Sizden rica video beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Size güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. Hoşça kal.